Hoş geldiniz arkadaşlar. bir buçuk litre kapasiteli Trend mikser sürahi çeşitleri on beş lira. Q M I'ye, yufka ve gözleme sacı seksen lira. Tam dekorlu seramik yemek tabağı, adet fiyatı yedi lira. Paşabahçe'den üç parça, üç yüz kırk mililitre kapasiteli meşrubat bardak seti on beş lira. Cam yüz elli yüz santim çapında, yuvarlak orta sehpa yüz elli lira. Duk çelikten, iki litre kapasiteli renkli termos çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri altmış üç lira. Deniz kabuğu modelli, dört parça cam sunum seti on beş lira. Esse Sembol'dan, yirmi altı santimlik emaye karnıyarık tencere yüz beş lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Desenli ayaklı cam sunum fanusu, otuz iki santim çapında otuz beş lira. Esse Nostalji serisinden, emaye lüks çaydanlık takımı, bir nokta iki litrelik demliği iki nokta iki litrelik suluğu var yüz altmış beş lira. Dekorlu seramik, ikili derin fırın kabı seti otuz lira. Nazarlık detaylı altı parça, cam çay bardağı yirmi iki lira. Paşabahçe'den silindir saklama kabı, yedi yüz elli mililitre kapasiteli ikili set on altı lira. Rakle'den çiçek dekorlu çay seti, on iki parça altı kişilik kırk üç lira. Ekmek kutulu tekerlekli, bambu mutfak rafı doksan lira. Pierre Cardin Chef serisinden, dört litrelik ve yedi litrelik olmak üzere, ikili düdüklü tencere seti dört yüz lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Nehirden çantalı yirmi dört parça çelik çatal, kaşık, bıçak takımı yüz yirmi lira. Kütahya porselenden, yirmi sekiz parça tam dekorlu lüks kahvaltı takımı iki yüz lira. Üçlü desenli, mikrodalga saklama kabı seti yirmi lira. Dekoratif seramik kavanoz çeşitleri, bir litre kapasiteli yirmi lira. Lavdan dalgalı cam kase seti, üçlü takım on lira. Arzum'dan katlanır saplı, altı fincan kapasiteli elektrikli cezve yüz lira. yüzde yüz doğal, yirmi santimlik hasır saksı çeşitleri on beş lira. Doğal bambu pratik ekmek dilimleme tablası elli lira. Tezgah üstü, üç katlı düzenleyici raf, kırk santime kırk dört santim ölçülerinde otuz beş lira.
Paşabahçe City'den, altı parça dip boyalı renkli kase seti yirmi lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Dekoratif meyvelik, çift renkli cam sepet kırk beş lira. Renkli cam lokumluk ve şekerlik çeşitleri yirmi lira. Dik kenarlı renkli tepsi ve düzenleyici çeşitleri, adet fiyatı dokuz lira. Yanmaz yapışmaz, silikon pişirme matı farklı renk seçenekleriyle yirmi beş lira. Lüks krom tuvalet kağıtlığı otuz lira. Döküm, et ve sebze kıyıcı, saç kavurma bıçağı on yedi lira. Bihom üçlü süzgeçli, fresh saklama kabı seti, iki litre kapasiteli on üç lira. Soft Touch kulplu, mutfak gereçleri çeşitleri adet fiyatı on iki lira. Metal standlı dörtlü cam baharatlık takımı yirmi beş lira. Mini cam, sosluk ve reçellik çeşitleri altı parça on lira. Grana'dan akıllı telefonlar için, ekran büyütücüler her biri yirmi lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.